Open your mind baby. Open your mind baby. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Tek Zerat oynuyoruz. Böyle bir şampiyon mu varmış temalı. Full tek atan kara asatlı mara asatlı. Yasucumlara ilginç bir deneyim yaşatmalı videoya hepiniz hoş geldiniz. Zerat oynayacağız. Eğleneceğiz. Keyfimize bakacağız arkadaşlar. Bu videoda yorumlarda demiştiniz ki doğal halinle takıl. Bir tane de öyle görelim demiştiniz Yani şimdi do aslında sizi trollleyecektim. Doğal halim bu deyip böyle yine jenerik müzikli falan bir şey yapacaktım ama. O tatavayı ben de yavaşta zaten biliyorsunuz kaç videodur söylüyorum. Ben de yavaştan bitireceğim bunu. Çünkü güzel iyi hoş eğlendik ama yeter yani. İyi dövdük yalnız ha. Lafarası iyi tokatladık ya mu? Çık bir tane daha. Oğlum bayıldı lan. Ver bakayım o karamasatı. Eyvallah koçum benim çiçeğim. Tek bunu da yedin oğlum. Adam da yalnız birazcık mesai harcıyor benim skilllere kapatmak için. Farkında mısınız bilmiyorum. Şurada ya kanka. Bu arada öldü. E öldün kanka. Yo ben ölürüm ben ölürüm. Gitmemem lazım ben ölürüm. O kadar da değil. Adam level aldı ya orada. Onu, onun, onun şeyisi ya. Tık bunu bir ye. Aynen. Tık bunu yedin mi? Yemedi. Ha bunu yedi ama güzel. Neyse şöyle eğlenelim, keyif alalım, takılalım. Eğlenceli bir maç oynayalım temalı videomuza hepiniz hoş geldiniz. Videoyu beğeni atarak kanal destek olursanız çok sevinirim. Aynı zamanda farklı video fikirlerinizi yorumlarda yazıp beğeniyle güzel olan fikirleri yukarı çıkartmayı unutmayın. Buna bir tane daha karasat yükü geldi. Puh lan yürümedi kalkanını da almamıştı ha. Neyse şunu vurayım bir tane. Şimdi bakın adamın nasıl amel defterini kapatıyorum izleyin. Yok kapatamadık. Çok uzaklaştı. Da Öncelikle selamun aleyküm da arkadaşlar. Da Darius geldi. Dik. Hayır. Kaçarım ki. Tamam. Hadi hadi. Hadi uzak. Tatava yapma lan. Hadi bas geç. Bas geç oğlum. Bir de totemi vuruyor ya. Aga şu karasatı alacağım. Kesmeye çalışmıyorum seni. Bir tane karasat ver. Gıcık oluyorum şöyle üstünde durunca. Vermiyor ya. İnatla karasatı vermiyor adam. Aa, aa aa çok güzel ki. Bu bana sadece keyif verir. Ay çok eğlendim. Vallahi çok eğlendim. Ne oluyor orada? Ne oluyor orada? Geliyorum aga. Geliyorum geliyorum. Ölme sakın ölme. Vur buna. Vur buna. Kanka manam yok. Kanka buna vur. Tamam. Bura... Lan manam bitti. Manam yok. Yapma. Düz vururum ki. Düz vururum ki redim var. Puh. Ay. gameplay.com. Tamam ona da vur. Pıt. Pıt. Yavaşlattım. Ah. Yapma bunu. Yapma bunu Yasu. Yedin oğlum. Hadi. Hadi. Oğlum 100 mana ne ya? 500 isteseydin. Allah. Ne nope. Ay, ay. ay. <laughs> Yaşıyorum ki. Yaşıyorum. Tamam ben kaçar. Ben kaçar. Hadi hadi yatalım. Ne haber lan? Darar'ı darar. <laughs> Oğlum çok eğlendim lan. Vallahi çok eğlendim. Ne vurduk lan adamlara? Üzdük ha. Bayağı üzdük. Ne? Evet. Nereden çıktı bu adam? TP atmış. Ayı olayı. TP atmış. Görmedim de. Bakkal geziyordum. Bakkal geziyordum birader. Ayıp değil mi? Yani vallahi ayıp ya. Şu, şu şunun yaptığı ayıp yani. Harbiden ayıp yani. Gülme gaming. Yok ya. Tüm... Aha. Ne yapıyor? Lan. Hayır. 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 Git buradan. Git buradan. Çok yani var ya. Bak. Bu sefer de tükürürken geldi. Bir daha görmeyeyim. Bir daha görmeyeyim Malphite. Çok ayıp, çok lat ya. Çok ayıp ya. Riven de şimdi ses veriyor. Aynen kanka. <laughs> Bence de SS. Gel bakalım Yasuo. Gel oğlum. Gel. Ha. Şunu ye. <laughs> oh be. Oyu rahatladım. Rahatlama gaming. Vallahi rahatladım. Oh be. Oh be. Şunu alalım mı ya? Hadi. Hadi oğlum. Cek. Vurdum. Vurdum sana. Oy. Oy. Yalnız bir şey değil, iyi vurdum. Peki acaba Darius hala burada mı? Hala burada abi. Adam 35 45 55 saniyedir. Ne yapıyorsun naga? Ne yapıyorsun naga? Ben niye flash attım bilmiyorum da. Bu arada şunu da keseriz. Tik. Puh. Bunu da ye. PUU! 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 Oy. Ay çiçek. Çiçek çiçek. Kaçıyor şimdi. Çünkü Malphite... Oğlum şu Alamet 35 dakikadır kavga halinde. Oğlum yoruldu yoruldu. Salın şu hayvancağızı. Tamam ben gidiyorum yeter ya. Malphite gelip tek atacak şimdi bana yoksa. Aga ne oluyor? Draven falan da gelmiş buraya. Parti var herhalde yine. Aha. Yavaşlattım onu. Tik. Vur. Vur oğlum. Vur kardeşim benim. pu Oy. Fenalık. Fenalık. Oo. Aga geldi. Agam selamünaleyküm. Ne yapıyorsun? Gel gel. Gel sever siz bizi gel. Open your mind baby. Open your mind. <laughs> Çok güzel. Öyle böyle değil. Fena keyiflerdeyim. Fena keyiflerdeyim. Şimdi base atıp şu parayı harcama zamanı. Evet Darius mesai harcayarak aldığı alameti sonunda açıyor. Ne yapıyorsun lan? Flaşı koyarım acımam. Bari yeri basarım acımam. Daha zorlarsan de keserim, <laughs> da keserim orada acımam. Yeter lan. Hadi yoluna. Evet. Pu. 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 Lan cana bak. Bir şey diyeyim Oya Soy snipeleyeceğim. İzliyor musunuz bak? Bum. Ah. O Adam gitti ya da. Ya oğlum. Aha. Oh. Oh. o mavi. Skordan çok daha değerli benim için ya. Gerçekten skordan çok daha değerli bir mavi aldım az önce. Temiz ve çiçek. Am. Ah. <laughs> Malfight bir daha aynısını yaparsan aramız bozulacak. Evet, Natijim o bu hiç hoş bir manzara değil. Hmm, tüküreceğim şimdi de gerek kalır mı? Kalır. Pu! Pu! Yapma. O ne? Ne? Ya Draven. Siciki TR, Siciki TR var ya. Ayıp ya. Ayıp diye bir şey var. Vallahi ayıp diye bir şey var ya. Adamlar keyif almayayım diye her şeyi yapıyor. Farkında mısınız? <laughs> ne oluyor orada aga? Ha ha. Tam meceyi kasmalık sen senaryo. <gülüyor> ya. <gülüyor> bir. Kara köpek seni. İki. <laughs> Hadi. Be. O da mı öldü? Oy. Gitçe, gitçe. 12 yük kastık. Ay. Aha Darius. Darius da gidip gel gel gel. Darius'a gidelim. Sal orayı, sal. Aha. Komşulara da Püh, o benim. Komşulara da anladın mı? Cringe ötesi seslerimi komşulara duyurmamak için pencere açmıyorum girer miyiz oraya ulti atacağım. Girin girin. Go go go. Ah ah ah. Hayır. Ulti beklemiyorum istemiyorum lütfen. Oh. Hayatımı bağışladı resmen. Hayatımı bağışladı ya da ultisi yoktu bilmiyorum. 12 yeni yeni kastım. Yüklerimi yeni kastım. Vallahi çok üzülecektim ölsem ya. Nasıl pusmuş inceden ya şerefsiz herif. O buraya ulti atmaya geliyor bu arada ya. Hissediyorum. Belki de Samira'ya... O, o nasıl bir köydü? Belki Samira'ya atmak istiyordur. Samira çok kastı. Ne oluyor abi orada? Hadi devam devam devam. Bas bas bas. Ooooole. Nasıl? Çok güzel. Devam mı peki Malfight'a? Hadi oğlum. Dur iblis. Puh. şeyi istiyorlar ya. Samira'yı istiyorlar aynı. Devam mı? Dik. <laughs> Aha sıra sende. Sıra sende kanka. Ne yapıyorsun lan? Öyle olmaz o işler. Nasıl dojluyorsun öyle? Flash atacak doğru ya. Oğlum 24 yük. Bir yük istiyorum sadece. Bir tane yük istiyorum lan sadece. Ah, ah, o beyzinde. Boom! Aa, hücumu aldım, hücumu. Leona, beyz atan adamlar var burada. Gelmek ister misin? Evet, biz biz kaçar. Allah! Yasuo transportasyon. Tamam, kaçtık, kaçtık. Alev alalım, alev. Bu. Open your mind baby 500 AP baby Open your mind baby Malphite'a gidelim Malphite yukarıdan devam edecek peki Oo, Ne haber Ya bu, bu çok ayıp bir hareket Terbiyesizlik içeriyor birazcık Lütfen minyon ölmeyeyim teşekkür ederim canım Ooo 60 değil 60 değil 31 can Burada mı lan acaba bulacağım onu Bizim çocuklar oyun bitiriyor gerçi de Aha burada. Gel gel. Lan oğlum. Oh. Oh üstüne boşalttım. Bu arada şu tadilat badilat muhabbetleri merak eden varsa ne lan bu bize tadilat badilat kafamız ütülüyorsun diyenler için Aga günlük videoyu bırak günde iki video atıyorum tabii ki günlük hayatımı sizle paylaşacağım bir nevi böyle artık sohbet misaline dönüyor yani her gün iki video tabii ki de içerisinde kendimden de sizlere bahsedeceğim merak eden ne olursa diye şeyi söyleyecektim ee, fotiler çekiyoruz son halini böyle yaptı yaptırdığımız yerin bahçeyi size paylaşacağım haberiniz olsun daha bitmedi tabi de yapma be agam onu yeseydin ya merak eden varsa diye söyleyeyim dedim Oy çiçek çiçek onu da yedin kanka Uy bir pentam var mı peki? Var mı bir pentam? Kardeşim rahat Bu, dur bana davranıyım. Baby ne lan? <laughs> Üçlü üç hadi hadi penta. Uuu neyse ben bunu penta sayarım arkadaşlar. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için beğendiyseniz keyif aldıysanız. Videoyu benim kanala abone olmayı ben birazcık dinleneyim çok derledim. Artık ikinci videoyu da birazdan geçerim. Öpündünüz bay bay. <laughs>